Merhaba arkadaşlar, Ders Kodları kanalına hoş geldiniz. Hızlı ve verimli anlatımla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, TYT Türkçe paragraf konusunu işliyoruz. Bu videoda ÖSYM'nin en çok kullandığı kelimeleri birlikte öğreniyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, ÖSYM'nin en çok kullandığı kelimeleri sizler için topladım arkadaşlar. Haydi başlayalım. Ağdalı, karmaşık, bağdaşmak, uyuşmak, banal, sıradan, betik, yazılı olan şey, devinim, hareket, edimsel, hareketli, ima, dolaylı, kanı, inanç, tem, tema, yetke, otorite, alafranga, batı tarzında, mistik, akıl dışı. Gerçekten de arkadaşlar bu kelimeler çok önemli. ÖSYM sınavlarında sık sık bu kelimeleri soruyor arkadaşlar. Metinlerinde geçiyor bu kelimeler. O yüzden bu kelimeleri çok iyi bilin arkadaşlar. Özellikle banal, betik, devinim ve alafrangayı sürekli metinlerinde yer vermekte arkadaşlar ÖSYM. O yüzden çok iyi bilin. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmaya devam arkadaşlar.